Selamünaleyküm. Borsa Treni YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte İzmir Fırça hissesini inceleyeceğiz. İncelemeye geçmeden önce ekrandaki yasal uyarı metnimizin tamamını okumanız gerekmekte. Evet arkadaşlar, hissemizin durumuna bakalım. Hissemiz normalde son 365 gün içerisinde yatırımcısına %91 kar sağlamış görünüyor. Fakat son bir ay içerisindeki durumu ise biraz sıkıntılı. Eksi 26, %26'lık bir zarar durumu mevcut. Haftalıkta da eksi 11,5'u görmekteyiz. Şu anda nötr bir vaziyette. Bu arada bugün günlerden 18 Eylül Perşembe, saatlerimiz 11.35'i göstermekte. Arkadaşlar, hissemiz hakkında bir şeyler söyleyeceğiz fakat bir bilançosuna bakalım. Bilançosundaki durum ne? Yıllığımız tamamen kıpkırmızı verilerle dolu. Özellikle net parasal kayıplarımız nedir? %167'yi bulmuş. Öz kaynaklarımız eksi 13'e düşmüş. Çeyreklik satışa baktığımız zaman bir düşüş görmesek de son 4 ay içerisinde herhangi bir olumlu gelişme de yaşanmamış arkadaşlar. Yukarıya doğru bir gidişat yok maalesef. Çeyreklik net kar durumuna baktığımız zaman bizim görmeyi istemediğimiz en sıkıntılı durum cereyan etmiş. Burada zararımız varmış bir önceki dönemde eksi 23,5 milyonlar, şimdi ise eksi 27,5'lara kadar ne olmuş? Zararımız artmış. İşte bu zararı arttı ifadesi bizim için çok sıkıntılı bir ifade arkadaşlar. Elbette ki zararı artmış olan bir hisse bir yere kadar düşer. O düştüğü yerden yukarıya doğru yönelebilir. Ama o ne zaman yöneleceği meçhul arkadaşlar. Şimdi ne zaman yönelebileceğini öngörmeye çalışacağız. Hissemizin diğer verilerine de bir bakalım. Diğer verilerinde biz minimum öz sermaye karlılığını artı 25 beklerken burada eksi 25'e yaklaşmış konumda. Ve FD bölü FAVÖK en fazla biz 10 rakamını görmek isterken burada da 114'lere kadar çıkmış maalesef. Aşağıdaki çarpanlara baktığımız zaman en sıkıntılı değerden bir tanesi de PD bölü DD değeri arkadaşlar. 56-57'yi bulmuş. Normalde biz bir rakamının üstüne çıkmasın isteriz. Geçmişine bakıyoruz. 4 rakamı var. 7, 16, 19 derken 21, 56'yı bulmuş. FK değeri görünebilseydi, bir önceki değere yakın bir değer olsaydı arkadaşlar, hani çok absürt bir rakamı da FK'da görebilirdik. Ki halen orada bir gizli FK var ve o derecede nedir? Hani çok pahalı olduğu da aslında gözüküyor. PD bölü DD zaten hissemizin çok pahalı olduğunu bize söylemekte arkadaşlar. Yani şu en genel tablo burası, şu kısım.
Ve bu kısım arkadaşlar bize hissemizdeki durumların iyiye gitmediğini söylüyor. Hissemizde olumlu bir şey var mı? Hissemizde olumlu bir şey var arkadaşlar. O da RSI seviyesi. RSI biliyorsunuz 30'a yaklaştıkça bir hissede, 30'a düştükçe ne oluyordu? Hemen o anda bir alım fırsatı oluşabilme ihtimali yükseliyordu ki bu hissemiz 30'un da altına düşmüş. Yani buralarda hemen hissemizin yukarıya doğru dönme ihtimali var gibi görünüyor. Fakat işte o fakatı şurada göreceğiz arkadaşlar. Şimdi hissemiz ne yapmış? Çok aşırı yükselmiş. Böyle günlerce yükselirken araya sadece bir tane iki tane kırmızı atmış. Sonrasında günlerce yükselişteymiş arkadaşlar. Görüyorsunuz hep arka arkaya yeşiller, arka arkaya yeşiller gitmiş hep yukarıya doğru. Hissemizde normalin üstünde bir ne yaşanmış arkadaşlar? Yükseliş yaşanmış. Neden normalin üstü diyorum? Normal bir yükseliş olmuş olsaydı FK değerimiz, PD bölü DD değerimiz ona göre yapılanmış olacaktı ve örneğin FK'da 15, 20, 25 rakamını geçmemiş olacaktık. PD bölü DD'de 1, 1,5, 2,5 veya 3 rakamını geçmemiş olacaktık. Ama nerelere gelmişiz? Çok yüksek rakamlara ulaşmışız. Hissemiz düşüş halinde. Nihayetinde bir dip oluşturmuş. 7. ayın 7'sinde arkadaşlar o dibin bir alt kademesine düşmüş 8. ayın 21'inde ve şimdi de kendisine yeni bir dip oluşturmuş. Bu arada yakmış olduğu yeşillerin hiçbir ehemmiyeti bulunmamakta. Yeşil yaktıktan sonra o yeşilin kıymet kazanabilmesi için arkadaşlar bir önceki oluşturduğu tepe seviyesi olan 170'in üstüne çıkması gerekiyor. Üstünde seans kapanışı yapması gerekiyor. Bu bütün hisselerimiz için geçerli bir kavram arkadaşlar. Bir hisse yükselişe başladıysa bir önceki tepe noktasını ilk önce bir geçecek. O bizim ilk hendek noktamız, ilk önümüzdeki engel oluyor. Onu geçtiğimiz takdirde yukarıya doğru gidişatımız hızlanabiliyor. Ama şimdi öyle de bir yapı yok karşımızda. Arkadaşlar bu hissede sat sinyali de oluşmuş. Hani şu an siz hissenin içerisinde iseniz sat sinyali bizim iki adet indikatörümüzde bir tanesi aşağıdaki şu yeşilden kırmızıya geçiş yaptığı tarih 9. ayın 4'ü. Diğeri de bu beyaz çizgimizin altına kırmızı mum çubuğumuzun ilk indiği tarih yine aynı tarih oluyor. Bu iki indikatörümüz bize ayın 4'ünde sat demiş arkadaşlar. Üçüncü indikatörümüz pembe oklu indikatör de 2 gün sonra biraz daha hacim istemiş. O hacmi görünce o da bize ayın 8'inde sat demiş arkadaşlar. Ondan sonra yanan yeşiller kesinlikle burada bir al sinyali oluşturmamış.
Al sinyali oluşabilmesi için beyaz çizgimizin üstünde kalın yeşil bir mum ile günü kapatmış olması gerekiyordu. Herhangi bir alım sinyali, emaresi hissemizde halen yok. Hissemiz aşağıya düşerken arkadaşlar hangi seviyelere düşebilir? 117.76'ya dokunabilir. 113.37'ye dokunabilir. 97.30'a düşebilir. Yani bu hissemizde bir operasyon yaşanmış. Bu hissemiz yukarılara kadar yükselmiş. Ne kadar yükselmiş hocam? Hemen ölçelim. Arkadaşlar 290 gün içerisinde hissemiz yaklaşık %500 yükselmiş durumda. O yüzden artık hissemizin öncelikle bir sağlam düzeltme, yani sağlam bir düşüş yaşaması ve o düşüşten sonra da uzun bir süre yatayda beklemesi gerekir diye düşünüyoruz. Böyle olacak demiyoruz, biz geleceği göremeyiz ama genellikle baktığımız zaman arkadaşlar çok fazla yükselmiş hisselerde bir düşüş, arkasından da uzun bir süre bekleyiş, yatayda bekleyiş yaşanıyor. Bundan dolayı bu hissemizde hani elbette şu anda bulunduğu yerden birkaç gün bir miktar yukarıya gidebilir. Tekrardan 164'leri hissemiz görebilir. Ama 164'leri geçebileceği ihtimali maalesef zayıf İzmir Fırça hissemizde. Evet, kanalımıza halen abone olmadıysanız abone olabilirsiniz. Bir de bizim katılım hisseleri adında başka bir kanalımız var. Orada da farklı türde incelemelerimiz var arkadaşlar. Oraya da gelebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Hoşça kalın.